Sizlerle birlikte Türk polisi oluyoruz. Yaşasın Türk'ümüz. Kapat lan. Heh, tamam. Ben çok kötü araba sürüyorum ama neyse gene süreceğiz. Şu ses kız duyulmayacak. 06 nerenin şehri lan? Bir de başkentimizde yaşıyoruz. Ankara. Lan. E, çık çık. Çık lan. Koş abim. Koş. Koş. Göreve gidiyoruz. Şimdi park etme yapacakmışız. Çok kolay ya. Bu iş bizimdir oğlum. Hoppala, bu kadar kolaydı. Lan dur, biraz yana gelmişiz şöyle. Ne? Ne alaka ya, kaybettim. Biraz yana biraz. Hop hop. Çok kötüydü bu. Şimdi hop. Yok, biraz olmamış. Arkaya git lan. Hadi lan. Oğlum bozuk yapmışlar. Bozuk. Abicim neden? Sen arkaya gitmeyi mi bilmiyorsun? Arkaya gidemiyor. Şimdi bilmem kaçıncı. Ne oldu daha demin? Hadi. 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 Yes! Yaptım. Abi ben daha birinci bölümü zor yapıyorsam bunları hayatta yapamam ha. Neyse göreceğiz. Yavaş yavaş. Hop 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 hop. Çok yanlış oldu. Oğlum. Bu sefer yapacağım. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Ya yine mi? Şöyle döne döne. Şimdi bu sefer yapacağım.
İnanıyorum. Bu sefer yapacağım. Hadi. Uf. Yes. Bu sefer gene yaptım. Oh yeah. Bu sefer de kontrol noktası varmış. Ne yapacağız? Kontrol noktası derken hiçbir şey anlamadım. Çekil. Oh. Hiçbir şey anlamadım. Oğlum biz neden arabanın içinde yokuz? Oğlum biz neden arabanın içinde yokuz? Oğlum kim sürüyor bu arabayı? Evet, şimdi öbür adamların nasıl olmadan sürdüğüne bakacağız. Bakalım onlar da içinde olmadan sürüyor mu? Şuraya bir yere park edelim. Nereye park etsek? Şuraya. Hop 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 hop. Çık. Ah. Tamam, koş bakayım. Koş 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 koş. Koş lan. Abi dur. Abicim dur. Abi GTA 6, GTA 5 oynuyoruz. Abi senin camların neden gözükmüyor abi ya? Ben bir kişi bulup geliyorum. Uye. Acilen acilen bir araba bulmamız gerekiyor. Acilen. Acilen. Benim araba dışında acilen. Abicim bu araba neden burada görünmez oluyor? Abicim sen nereye gittin? Bir şey diyeceğim. Bütün arabaların camı simsiyahmış, o yüzden bulamadım. Benimki dışında. Belki şu normaldir. Bir bakalım hemen, bir bakalım. Lan sen de mi böylesin? Gel lan buraya. Get out. Gel lan buraya. Polis abi, polis abi çalıyorlar. Ben bu arabayı çalıyorum. Beni hapse gönderin çünkü ben bir polisim. Oh yeah, bye bye.